Maldivler resmi olarak Maldivler Cumhuriyeti, Hint Okyanusu'nda Arap Denizi'nde yer alan bir Asya ülkesi. Resmi dili Maldivce yani Dhivehi ve resmi para birimi Maldiv Rufiyası. Birçok ayrı ada ve atolden oluşan güzel Maldivler, su seviyesi bakımından dünyanın en düşük seviyedeki ülkesi. Bir tatil yeri olarak popüler olan Maldivler, tarih, doğa harikaları ve yapılacak pek çok heyecan verici şeye sahip. Maldivler hakkında on gerçeği keşfetmek için hazır mısın? Maldivler, Hint Okyanusu üzerinde yaklaşık doksan bin kilometre kare yani otuz beş bin mil kare boyunca kuzeyden güneye doğru uzanan yirmi altı atolde gruplandırılmış bin yüz doksan iki mercan adasından oluşur. Adaların muhteşem kumu beyaz ve son derece incedir. Çünkü aslen mercanlıdır ve plaj kumu tipik olarak olduğu gibi kuvarstan yapılmaz. Dünyadaki plajların yüzde beşinden daha azını temsil eden koralin plajları nadirdir. Ekvatora yakın bir konumda bulunan güneş ışınları neredeyse doğrudan üzerinize parlar. Bu nedenle yanınızda bol miktarda yüksek dereceli güneş koruyucusu getirmelisiniz. iki yüz altmış dokuzdan bir süre önce bu adaları resmen sömürgeleştiren ilk kişiler Hindistan'dan gelen insanlardı. İlk krallığı Hindistan'daki Kalinga Kralı'nın gözden düşmüş oğlu sürgündeki bir Hintli prens tarafından kuruldu. Kral onu o zamanlar Diheva Mari olarak bilinen yere gönderdi. Maldivlerin gelenekleri ve insanları Hint Okyanusu'nun ticaret yollarında seyahat eden Hintliler, Sri Lankalılar, Kuzey Afrikalılar, Araplar ve Avrupalılardan büyük ölçüde etkilenmiştir. Maldivler kendi dillerini ve kültürel kimliklerini geliştirdiler. Maldivler halkı milattan sonra bin yüz elli üçte İslam'ı seçti ve bugün kesinlikle Müslüman bir ulus. Ziyaretçiler yerel yasalara ve geleneklere uymalıdır. Örneğin tatil yerleri dışında alkole izin verilmez. Plaj giyimi ve kamusal kıyafetler için yerel dini standartlara uyulmalıdır. Maldivlerin ulusal bayrağı ortasında dikey bir beyaz hilal içeren büyük bir yeşil dikdörtgen olan kırmızı, hilalin kapalı tarafı bayrağın kaldıraç tarafındadır. Kırmızı vatanı için canını feda edenleri, yeşil dikdörtgen barış ve refahı, beyaz hilal ise İslam'ı temsil eder. Maldivler iklim değişikliği ve küresel ısınmadan kaynaklanan sel nedeniyle dünyanın en çok tehlike altındaki üçüncü ülkesi olarak gösteriliyor. Maldivler dünyanın yedi deniz kaplumbağası türünden beşine ev sahipliği yapar.
Bunlar yeşil kaplumbağa, şahin gagalı, deniz ridley kaplumbağası, deniz kaplumbağası ve deri sırtlı kaplumbağa. Papağan balığı Maldivlerin plajlarının güzelliğine büyük ölçüde katkı sağlar. Koralit kumu yedikleri sindirilmemiş mercanlardır. Bir yetişkin papağan balığı yılda tahmini bir ton kum üretebilir. Maldivler dünyanın en güvenli seyahat noktalarından biri. Bu büyük ölçüde ada tatil köylerinin izolasyonundan kaynaklanmakta. Tatil amaçlı seyahat edenler için konaklamalar arasında konuk evi, tatil köyleri, oteller, tekne ve yatlardaki canlı deniz kayağı fırsatları yer almakta. yirmi bir balina ve yunus türüne ev sahipliği yapan Dhoni yani geleneksel teknelerle bağımsız yunus seyir gezileri düzenlenebilir. Balina denizaltısı mükemmel bir şekilde kuru kalırken sualtı dünyasını keşfetmenizi sağlar. Seyir, şnorkelle yüzme ve dalış sırasında mavi ve sarı çizgili balık sürülerini, yaygın aslan balığı, sarı kutu balığı, bazen deniz kaplumbağalarını görmek mümkün. Düzenli ve derin deniz balıkçılığı mevcut. Maceracı olanlar flyboard, serbest dalış, jet ski, kano, uçurtma sörfü, parasailing, sörf, wakeboarding, su kayağı ve sualtı scooterları arasından seçim yapabilir. Maldivlere seyahat etmek isteyenler umumi yani bordo pasaport, hususi yeşil pasaport, hizmet gri pasaport, diplomatik siyah pasaporta sahip tüm Türk vatandaşları sınır kapısından harçsız sahip olabilecekleri otuz gün süreli vize ile seyahatlerini gerçekleştirebilmekte. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzun yararlı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de Maldivlerle ilgili düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyin. Serimizde görmek istediğiniz başka bir ülke varsa bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.